Akla karşı tezler. bir. Gecenin üçüdür. En uygun zaman bahse girerim. Düşünün, sabah çok yakın, oysa ışıltı yok ortalıkta. Neredeyse gece bitmiş ama sürmekte karanlık. Henüz uyanmış bazıları, henüz uyumamış bazıları. Bazıları uyanmış uykusuna doymadan, bazıları uykusuna varmadan doymuş. Görüyorsunuz, ilm-i hilaf-ı cedel düzeniyle hayat nasıl da sürüklüyor kendini. Ve ben bunu kanıtlayabiliyorum şu şair halimle. Böylece size ey saygıdeğer erbab-ı cumhuriyet, akıllı ve yetenekli olduğumu kanıtlamış oluyorum. Sizler de bu derin bilgeliği kavrayarak kendi değerinizi ortaya koymuş oluyorsunuz. iki. Ütüsüz bir pantolon kadar tedbirliyim. Tarihi bir gerçek kadar sıkılgan. Bilmem ki Teselya'daki Termofil bir yiğitlik anısı, bir hayınlık anıtı mı olsa. Yine bilmem kuantum kuramını öğrenen insan haklı mıdır kendini ardıç kuşu sanmakta? Ben yirminci yüzyılın sonlarında en uzak uyanışlar ikliminde yaşadım. Bir imparatorluk genişliğindeki gençliğim sırasında kadınlardan daha çok birinci şubeye vardım. üç. En mutlu insanlar belki de baca temizleyicileridir. Öyle dar, öyle kara, karanlık bir yerdedirler ki yüreklerini geniş, dayanıklı, aydınlık tutmak zorundadırlar. Buna yükümlü sayarlar kendilerini. Baca temizleyicileri başkalarını sevmekle kalmaz. Başkalarınca sevilirler aynı zamanda. Çünkü herkesi düşünmeyecek kadar mutlu, herkes tarafından düşünülmeyecek kadar mutludurlar. dört. Köylüleri niçin öldürmeliyiz? Bu sorunun karşılığını bulamıyorum. İçinden çıkılmaz bir olay ama önemsiz. Köylüleri öldürmesek de olur. Hatta onların kalın suratlarını görmezlikten gelebiliriz. Yapılacak çok şey var daha. Söz gelimi ben kendim hiç hayıt ağacı görmemişim. Görmeden ölürüm diye korkum da yok. Değil mi ki Albatros'u Baudelaire'den, Yves Bonnefoy'dan, Semender'i öğrendim. Bir gün bakarsınız şu güzelim bilgiç beynimi kırıp teneşir tahtası olarak kullanabilirim.